Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İpek. Tipimden de anlaşılacağı üzere tabii ki ben temizlik videosuyla karşınızdayım yine. Ben çalıştığım için detaylı bir temizlik, bu kadar detaylı bir temizlik yapamıyordum arkadaşlar. Bir günüm vardı çünkü sadece. Bir önceki videolarımdan takip eden varsa bilir. O yüzden şimdi hazırda işten çıkmışken, böyle de bir virüs varken evi kırtlıyorum. Evet. Bugün de salonumdayım arkadaşlar. Salonumu temizliyorum. Böyle gecikmeli gidiyor. Normalde havalar güzel olsaydı yani günübirlik atacaktım videoları hep. Ama bu sefer havalar kötü olunca çok fena. Bugün bile çok rüzgar, yağmur vardı ama ona rağmen artık silmem gerekiyor dedim ve sildim. Onu çekmedim o yüzden size. Çok zor şartlarda <laughs> sildim çünkü. Çok soğuktu hava ama hallettim onu arkadaşlar. Şimdi tülleri yıkanıyor. Tülleri, perdeleri yıkanıyor. Ben de o sırada hazır cam silinmişken koltuklarımı sileceğim. Koltuklarımı sildikten sonra halımı silmem diye düşünüyorum. Çünkü halım temiz gerçekten. Ama belki böyle üstünden bir sirkeli suyla geçebilirim diye düşünüyorum. Çok, çok ıslatmadan yani arkadaşlar. Böyle köpürte köpürte bir temizlik yapmayacağım halıya. Sadece süpürür, bir kere de sirkeli suyla silerim sadece. Sonrasında bildiğiniz rutin. Sileceğim, süpüreceğim, ünitemi toplayacağım. Öncesinde böyle bir açılış yapmak istedim sizlere. Her neyse, çok konuşmayalım. Çok işimiz var. Sonrasında daha mutfak var ama mutfağın temizliğini size çekmeyeceğim. Ondan vazgeçtim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben koltuk silme suyumu hazır ettim arkadaşlar. İçerisine bu Cif'in leke uzmanından koydum. Mutfak, koltuk, halıda bunu kullanabiliyorsunuz. Ben bunu halılarımı silmiştim. O yüzden çok memnun kaldım. Bir de koltuklarımı sileceğim, deneyeceğim. Ama ondan önce ben her zaman şöyle küçük bir yerinde deneyeceğim. Eğer <laughs> herhangi bir sıkıntı çıkmazsa komple uygulayacağım. Bir daha koltuk takımından olmayalım. Bundan koydum. Bunu her markette bulabilirsiniz arkadaşlar. 14.95 fiyatıydı. Ben aldım. Bayağı oldu alalı. Bayağı gidiyor çünkü. Kokusu da çok güzel. Ben halılarımda dediğim gibi memnun kaldım ama koltuklarımı şimdi deneyeceğim. Ve tabii ki bir adet lifim ve bir adet de beyaz sabunum da var. Bunlar olmazsa olmaz. Ben her koltuk silişimde bunlarla siliyorum. Sonradan bir de bunu deneyeyim dedim. Bakalım. Hemen başlayalım. Ondan öncesinde ben koltuklarımı güzelce süpüreceğim. Sonra sileceğim ve en son durulayacağım. Durularken de tekrardan size bir bilgi vereceğim. Hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi durulamaya geçtim. Güzelce durulayacağım. Durulama suyumun içerisine çok azıcık 1-2 damla Vernel koyuyorum. Yani yumuşatıcı koyuyorum. Çünkü hem o köpüğü kesiyor hem de sonrasında mis gibi bir koku bırakıyor. O yüzden ben şimdi güzelce durulama suyumla bir güzel durulayacağım. Sonrasında diğer işlerimize geçeceğiz.
Arkadaşlar temizliğim bitti. Bayağı bir dip köşe oldu. Ben tüllerimi falan da taktım. Şöyle göstereyim size. Tozumu aldım, koltuklarımı sildim. O bayağı iş yaptım. Halımı da sildim ama o kadar çekmedim. Normal sirkeli suyla sildim. Yani sirkelimle sildim. O yüzden onu çekmedim ama bir gün detaylı bir halı temizliği yaparız. O zaman çekerim. Tipim, her şeyim dağıldı ama inanın <laughs> nasıl temizlediğimi gördünüz. Haldır huldur giriyorum ben böyle temizliğe. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.